Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okul eşyası modunu göstereceğim. Nasıl yapılır ve nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar. İlk Modu for uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. İşte bu uygulamayı indiriyorsunuz ve bu uygulamaya giriş yaptıktan sonra arama yerine arkadaşlar School yazıyorsunuz arkadaşlar. School yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basıyoruz üstüne. Reklam çıktı arkadaşlar. Kapat. Arkadaşlar ben de açık ol ben indirdiğim için var arkadaşlar. Ben de şimdi açalım arkadaşlar. Burada kur yazıyor ya da indir yazıyor arkadaşlar. Bir tane reklam veriyor, sonra indiriyor arkadaşlar. Siz açık basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar. Açana kadar ben kapatayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Profil niye kızıyor? Sıralarda arkadaşlar şimdi oynaya basıyoruz arkadaşlar. Yeni dünya oluşturacağız. Yeni dünya oluştur arkadaşlar. Yeni dünya oluştur. Kaynak paketlere gidiyoruz arkadaşlar ve burada bunu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluştur basıyoruz. Geldi arkadaşlar. Dur. Yaratıcı yapalım. Dur. Tamam arkadaşlar. Şimdi düzgün bir yere gidelim arkadaşlar. O da size modları göstereyim. Yumurtalık yerine geliyoruz arkadaşlar. Yumurta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün modlarımız. Burada tahta var. Hani bilmediğim şey var bu. Sıra var. Mener masası. Çalışma masası. Arkadaşlar her şey var gibi. Tahta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum fazla onu da. Arkadaşlar çalışma lamba mas, lambası var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yanabiliyor da. Lambası sönebiliyor da gördüğünüz gibi. Bak daha net göstermek için arkadaşlar akşam gece yapayım.
Bakın arkadaşlar, yanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar modumuz böyle. Dolap da var arkadaşlar. Aç diyoruz. Açıyor arkadaşlar. Modumuz böyle güzel bir mod. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinize.